Uzaktan eğitimin birinci haftası ne yapmamız gerekiyor? Hangi materyale ihtiyacımız var? İlk başta bu hafta kullanacak olduğumuz kitaplar Reading to Medium, eski ismiyle Passages one to four, Fasikül bir, Fuchsia, Yapı ve Kullanım ve Worklist bir iki. Dolayısıyla bu beş kitaba bu hafta ihtiyacımız olacak. Önce onu bilelim. Onları bir tarafa ayıralım. Ne yapıyoruz? Reading to Medium e, kitabından ilk otuz dokuz sayfayı hızla okuyoruz. Okurken burada on üç tane alıştırma var. Bu on üç alıştırmayı da yapmaya çalışıyoruz. E, yine okurken paralelde ki bölüm bölümdür, siz de e, bu şekilde davranın lütfen. Bölüm bölüm okuduktan sonra hemen Drive'da ilgili kısımda, ilgili bölümde sesli açıklamalar var. Sesli açıklamalar zaten hem aynı isimde verilmiş hem de sayfa numarası yazılmış başına. O sesli açıklamalarda dinliyor ve konuyu anlamaya çalışıyoruz. Yani bir nevi ders size bu şekilde anlatılmış oluyor. Alıştırmaların kısmına geldiğiniz zaman da alıştırmalarında e, yine Drive'da e, cevapları var. E, ilgili kısımları kontrol ettikten sonraki bunu iki gün içerisinde geçirmenizi isteyeceğim. Part bir kısmına gelmiş olacağız. Part birde Part birin başlık tarafında o kitaptan nasıl faydalanacak olduğunuz yazıyor. Lütfen dinleyin. Durumu anlamaya çalışın evvela. Part bir dört tane setten oluşuyor. Her set beş tane pasajdan oluşuyor. Dolayısıyla aslında biz bu hafta yirmi tane pasaj bitirmeye çalışacağız. E, mümkün olduğunca o yirmi pasaj bu hafta bitsin istiyorum. Yani e, kel kör de olsak, eksik de kusurlu da yapsak bu haftayı bitirelim ki yolumuza devam edelim. E, bir pasaj nasıl çözülür? Önce set set çözülür. Dolayısıyla bir günde bir setin bitmesi bekleniyor. İstersek o dört set için dört ardışık gün kullanırız. İstersek araya günler ekleriz. Ama mümkün olunca seti aynı gün içerisinde bitirmeye çalışacağız. Yapacağımız şey nedir? Setler içerisinde beş tane pasaj var. Bunu ister bir oturumda bir saatte beş pasaj şeklinde yaparız. Ki notumuz eğer elli altmış civarındaysa zaten bunu yapmanız biraz daha akıllıca olur. Ama bu notlara henüz çıkmamışsak yapacağımız bu hareket çok akıllıca bir hareket olmaz. Part üçe gelinceye kadar, yani ilerideki haftalara, dördüncü haftaya gelinceye kadar e, bu usule girmek yerine şöyle bir yöntem deneyebiliriz. Otururuz, e, bir pasajı alırız. on dakika toplamda pasaja zaman vermişizdir. Mutlaka ama zamanı veririz. Pasajın kendisini bir dakika hızlı okuruz. O bir dakika okuma esnasında pasajdan çok hangi kelimeler geçiyor? Dolayısıyla pasajdaki ana karakter nedir? Pasajın kabaca ana fikrini anlayabiliyor muyuz? A, B, C diye üç bölüme bölsek pasajı A kısmında neler yazıyordu, B kısmında neler yazıyordu, C kısmında neler yazıyordu söyleyebiliyor muyuz? Pasaj hangi zamanda geçiyor? Geçmiş zaman mı kullanmış, present mı kullanmış, future mu kullanmış? Bunu anlayabiliyor muyuz? Hangi bağlaçlar var? Dolayısıyla zıtlık bağlaçları, sebep sonuç bağlaçları, e, ilave bağlaçları gibi bağlaçları görünce pasajın fikri hakkında bir fikrimiz oluyor mu? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Haritalama yöntemi diyoruz buna aslında. Haberdar olma ve haritalama. Daha sonra aynı pasajı bir daha üç dakika okuyoruz. Bu üç dakika okuyuş bu sefer anlamak için.
Aman ha, iki okuyuşta da çeviri yapmıyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Bilmediğiniz kelimelere aldırmıyorsunuz. Bağlam içerisinde hızlıca mana vermeye çalışıyorsunuz. Yanlış bile olsa bir mana vermeye çalışıyorsunuz. Sonra efendim iniyoruz, birinci soruyu çözmeye çalışıyoruz. Birinci soruda diyelim ki cevap olarak Ceyhan'ı gözümüze kestirdik. Hemen Ceyhan'dan yukarı bir çıkış gerçekleştiriyoruz. Metinde arıyoruz. Ceyhan acaba gerçekten doğru mu? Metin de aynı şeyi söylüyor mu diye. Aman ha, emin olduğunuz anda bile devamlı seçtiğiniz cevaptan yukarı doğru çıkma yöntemini kullanın ki pasajlarda yüzde yüze ulaşmak ancak böyle mümkün oluyor. Bir disiplin e, sahibi olun. dört beş haftadan önce o disiplin yüzde yüzlük sonuç vermeyecektir zaten. Lütfen siz ısrarla deneyin. Daha sonra cevabı arka taraftan kontrol edin doğru mu yanlış mı diye. E, bütün e, işte beş pasajı bitirdikten sonra da kalkın efendim önce Worklist bir iki kitabını alıp o kelimeleri bir hızla okuyun. E, sonra efendim yine e, yapı ve kullanım notlarını alıp ilgili kısımları hızlı okuyun. Sonra efendim pasajda Drive içerisinde açtığınız zaman yine Drive'da da Reading to Medium isimli klasöre ulaşacaksınız. Klasöre tıkladığınız zaman zaten orada A, B, C, D, E diye sıralanmış olan alt klasörler var. Her klasörün yanında farkındaysanız rakamlar var. O rakamlar aslında Reading to Medium kitabınızın sayfa numaraları. Hangi sayfayla ilgiliyseniz o sayfaya tıkladığınız zaman oradaki malumata zaten ulaşıyorsunuz. Siz zaten Part bir kısmına ulaşacaksınız. Part bir kısmında üç tane klasör var. Bunlar sırasıyla kelime sorgulama, soruların cevapları, çeviriler kısmı. Kelime sorgulama kısmıyla başlayabilirsiniz. Soruların cevaplarıyla başlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Diyelim ki soruların cevapları kısmıyla başladık. Hemen tıkladığımız zaman soruların cevapları kısmına neler görebiliyoruz? Çok değil belki ama çeşitli sorulara verilmiş olan cevaplar var. Part bir ve Part ikide bütün sorulara cevap vermemişim. Çünkü pek çok soru yanlış yapmanızı sağlayan sebep aslında okuduğunu anlamanızın henüz gelişmemiş olması. O yüzden çok yanlış çıkması çok normal, çok tabii bir şey. Buna biz de aldırmıyoruz ve sorun yapılmasını da istemiyoruz aslında. Ama yine de sormuş olduğunuz çeşitli sorulara cevaplar vermeye çalışmışım. Onu hızla bir kontrol edersiniz ilgili kısımlar eğer denk gelmişse size. Sonra efendim e, kelime sorgulama kısmını açarsınız. Kelime sorgulama kısmını açtığınız zaman her pasaj için üç tane dosya olduğunu görürsünüz. İlk dosya pasajın sesli okunması, ikinci dosya pasajın kendisinin kelimelerinin sorgulanması, üçüncü dosya ise pasajın seçeneklerinin kelimelerinin sorgulanması. Bunları dinlersiniz ve tıpkı dersteymiş gibi hocaya cevap vermeye çalışırsınız. Böylece aktif katılımlı bir dinleme olmuş olur bizim için. Daha sonra çeviriler kısmına geçersiniz. Mesela pasaj bir kısmını tıkladığınız zaman hem cevapların niçin oradan olduğunu oklarla göstermiş olduğu bir dosyayla karşılaşırsınız. Hem pasajın kendisinin ve seçeneklerinin Türkçeleştirilmiş olduğu bir yerle karşılaşırsınız. Ama hem de ki bizi burası çok ilgilendiriyor. Satır satır çeviri yapılan bir kısımda karşılaşırsınız. Bunu kendi çevirinizle karşılaştırırsınız. Demek ki öncesinde bir çeviri yapmanız gerekiyormuş. Hocam bu çeviriyi yazılı mı yapalım, sözlü mü? Lütfen sözlü yapın. Hızla metni çevirmeye çalışın ama çeviriyi tıpkı benim şu anda ses kaydı yaptığım gibi cep telefonunuzun ses kaydetme kısmına basıp bir sesinizi kaydedin, sonra dinleyin. Mantıklı şeyler söylüyor musunuz, söylemiyor musunuz? Öz denetleme kültürü oluşturun. Bu bittikten sonra ne yapacağız?
Bu haftanın diğer kısmın e, konusu neydi? Fasikül bir ve fuşya. İşin gerçeği fasikül birin tamamının okunması nadiren gerekiyor. Ama ya vaktiniz varsa hızla hepsini okuyup yalap şalap Fuşya'nın ilgili kısımları, yani test birden on ikiye kadar kısmı e, çözersiniz. Yok efendim derseniz ki ya bu bana biraz fazla geliyor. Yani bu kadar e, ben okuyamam, fazla ve vaktim de yok. Bu sefer daraltırsınız. Mesela sayfa otuz dokuz elli beş kısmını okursunuz. Test sekiz ve on bir kısmını çözersiniz sadece. Bizi biraz daha ilgilendirir buralar çünkü aslında sınav hala bu kısımdan, fasikül birden sadece komparatif süperlatiflerden soru soruyor. Diğerlerinden sormuyor. O yüzden komparatifler aslında more than, as as kalıplarını öğrenirseniz ve ilgili sorular çözerseniz bize yetecektir. Buradaki soruların, Fuşya'nın yani sorularının tabii ki sesli cevapları Drive'in içerisinde var. Tek tek soru soru var. Lütfen ona da, onunla da ilgilenin. Fuşya nasıl çözülecek? Fuşya da sütun sütun çözülecek. Açacaksınız ilgili testi. Soldaki sütunu çözeceksiniz. Hemen arka tarafında cevap anahtarı var. Cevapları kontrol edeceksiniz. Cevapları kontrol ettikten sonra yanlışlarınızı sadece dinleyeceksiniz. Mümkün olduğunca sadece yanlışları dinleyin. Eğer doğru cevap sayınız üçte bir ise, üçte birin altındaysa tamamını dinlemeniz gerekebilir. Ne eksik bırakmış olabilirim ekstradan? Pasaj bir dördün cevap anahtarı kitabın arkasındadır tabii ki. Ama bazı arkadaşlar unutuyor. Sadece Drive'da cevap var zannediyor. Hayır. Cevap anahtarı A B C olarak kitabın arkasında. Buna dikkat edin. Yapı ve kullanımları boğulmadan, içinde kaybolmadan hızla okuyun. E, zaten ilgili kısmının sorularıyla e, gelecek hafta karşılaşacağız. Fuşya'da da çok paniklemeyin. Fazla ayrıntı vardır. Sınavımız bu kadar ayrıntılı gramer sorgulamıyor. Biz Fuşya'dan sonra kırmızı, kırmızıdan sonra turuncuyla yine aynı gramer sorularını Ö S Y M tarzında, Ö S Y M'nin sorularıyla bir daha göreceğiz ve oradaki performansınız çok daha önemli olacak. Kolay gelsin.